Muhammed Hocam, Müftü Bey, Ömer Hocam, Müftü Bey geldi mi?
Geliyor. bin iki yüz yıllık Kur'an-ı Kerim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bunu ayırın. Bunu ayırın. Böyle altın destek olarak kalsın.
Şu altına destek olsun. Şöyle bir, bir sayfasını aç da.
Şey, müze müdürümüz
Heh.
İyi de orada. O iyi de orada. O dursun orada.
Akçı. Müze müdürümüz de
Buyursun. Şimdi teslim edilirken şey yapar.
Çok şey yapma, çok şey yapma. Dağıt, dağıtma. O ön yüzü olsun tamam da fazla şey.
Şu takvimin olduğu yerde kalmasaydı.
O şey değil. bin dokuz yüz elli beş zannederler onu.
Evet.
Takvim sayfasını çev
Takvim sayfasını çekmenize gerek yok. O takvim sayfasıyla alakası yok.
çevirsene.
Ona bir şey yap.
Çevirsene.
Şöyle şunu bir şey yapsın. Bir sayfa aç. Heh, tamam, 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 tamam.
Tamam.
Şu altın yazılı şeylerden.
Evet, yaldızlı bir sayfa.
Yaldızlı bir sayfa aç. Şu tarafta, şu tarafta, şu tarafta. Hocam biraz daha şey.
Top, toplayın.
Ha şurası bak.
Şöyle
Ha tamam işte.
Evet, dokunmayalım fazla şey çıkarmayalım da.
Neresi var? Büyüklüğü nerede?
Evet, orayı da basın. Yani oraya cami alanı, cami
Uzaktan.
Ha merhabalar.
alanı içerisindeyiz.
Öbür şeyleri ha kenarda var.
Emel Hanım istersen böyle geçin. Oradan uzak kalın. Şöyle geçin.
Şöyle gelin biz yukarıya çıkalım.
Doğaldır.
Öyle de olur. Ha.
Ateşten şey yaptı, konuşalım.
Pardon, müsaade.
Sayın Vekilim Müftü Bey de geldi.
Ha gelin.
Gel.
Gelsin.
Hocam hoş geldiniz.
Hocam buyurun hocam.
Hoş geldiniz.
Merhaba hocam.
Hocam.
Tabii tabii tabii. Tabii, lütfen. Tabii tabii tabii.
Hocam okursa yok sonra, sonra şey diyebilirim.
Sonra sonra.
Sonra, sonra evet.
Siz şey yapın buyurun.
Değerli basın mensupları arkadaşlar, camimizde
Evet.
çok yakın bir zaman içerisinde hocamız camideki e, eski eserler içerisindeki e, fark edilen, Osmanlı dönemi hocam da fark edilen Kur'an-ı Kerim'i e, fark eder etmez e, bize ulaştı. Biz de e, Kültür Bakanlığımız yetkilileriyle görüştük bir önceki gün.
E, ve bugün uzmanlar inceleyecekler. E, çok eski yıllara ait olduğunu tahmin ettiğimiz bir Kur'an-ı Kerim, el, el yazması bir Kur'an-ı Kerim var elimizde. Bunların biliyorsunuz el yazması eserler e, kütüphanelerimiz var. Hemen e, alınıp gerekli bakım yapıldıktan sonra oralarda en uygun koşullarda e, saklanması ve gelecek kuşaklara aktarılması için biz bugün Bodrum Müze Yetkilimiz, Müdürümüz Emel Hanım'a huzurlarınıza teslim ediyoruz. Uzmanlar inceledikten sonra e, hangi yıla ait olduğu, diğer, çünkü var üzerlerinde ama Osmanlıca bilenler az.
Yaklaşık ne kadarlık bir tarih?
Şimdi e, bana daha önce buraya bakan bir Osmanlıca bilen tarih öğretmeninden aktararak söylüyorum, bin bin iki yüz yıllık olduğunu tahmin ediyorum. Yani üzerinde düşen Osmanlıca nottan işte şu tarihte şuraya bunlar tarafından şekilde bağışlanmıştır diye biz o kadar eski olduğunu tahmin ediyoruz ama net rakam e, ilgili birimin, Kültür Bakanlığı uzmanlarının incelenmesi arkasında söylenecektir. Biz bugün sizlerin huzurunda değerli Baka, Bakan Yardımcımızın da e, burada programı vardı. Sabahtan beri e, beraberdik Muhammed Bey'le. Sayın Hocamızın, Sayın Müftümüzün e, nezaretinde. Çünkü böylesine kıymetli bir eseri e, fark eder etmez anında e, imamımız hemen bizlere teması geçti. Biz bakanlığımızla görüştük.
Nerede fark edilmişler? Hangi anlamda sorayım? Nerede tam olarak?
Caminin içerisinde, burada burada.
Hangi cami? Hangi cami efendim?
Bu camide.
Buradaki cami, Tepecik Cami.
Tabii tabii Tepecik Camii'nde.
Evet.
Biraz önce şunun altında da gördüğünüz gibi yani burada epey e, başka e, kitaplar da var.
Evet.
Şimdi bunların içerisinden Osmanlıca bilmeyen birisinin hangisinin tarihi eser, hangisinin hangi yıla ait olduğunu anlaması zor zaten.
Biraz geri gelelim.
Bunların içerisinde, bunların içerisinde çıkıyor. Bu da bu bir vaaz kitabı anladığımız kadarıyla Kur'an-ı Kerim değil veya tefsir kitabı tahminen. Ee, burada bulunan e, kitabı biz de hemen fark eder etmez yani yetkililerimize teslim ederek gerekli bakımının e, korunmasını sağlamak için bugün e, sizleri de buraya davet etmiş bulunmaktayız.
Evet, merak ettim. Bunlar depoda mıydı hocam?
Hayır, bizim imam odasında kitaplığımız var özel.
Nerede bu? Evet. Kitapların arasında.
Normal sarılı vaziyetteydi.
Sarılı.
Biz fark etmedik. Biz bunu eski.
Şimdiye kadar fark edilmedi. Çünkü bayağı bir eski cami.
Biz fark etmedik.
Tabii tabii. Yani böyle çok eser var. Daha önce bir ara bakılmış, edilmiş, tarihi kaydı olan var mı? Bak, e, restorasyonu artık yok diye geçilmiş ama hocamız fark eder etmez e, hemen bizlerle temasa geçti ve inşallah e, bu el yazması eserimizi e, bakımından sonra biliyorsunuz e, birkaç yıl önce biz Türkiye'nin e, ben yirmi iki yerde biliyorum el yazması eserler için kütüphaneler oluşturuldu bir yasayla. Çünkü el yazması eserlerin korunması, E, onların kayda geçirilmesi mevcut kütüphane imkanları ve yetenekleri içerisinde yapılamayan bir şey. Bizim e, yirmi üçüncü dönem içerisinde bununla ilgili bir yasa çıktı. El yazması eserler e, kütüphanesi diye. İzmir'de, en yakın buradaki İzmir'de e, bu Türkiye'nin tamamındaki el yazması eserlerin toplandığı, bakımlarının yapıldığı, kayda alındığı, fotoğraflarının, dijital kayıtlarının alındığı, aynı zamanda kendisi korunurken, bu eser korunurken bir taraftan da tarihçilere, araştırmacılara da kopyası e, hizmet verecek şekilde e, çok güzel eserler.
Sen de fotoğraf makinesiyle çeksene. Fotoğraf makinesiyle sen.
Hatta biz duyuyoruz yani burada böylesine bir eseri korumak başlı başına zor. Yani içinde bulunması gereken nem ortamı, hava ortamı ile e, birçok insanın bu el yazması eserler e, yasası çıktıktan sonra birçok insanın biz evlerindeki eserleri, şahıslarına ait olan eserleri bile getirip buraya teslim ettiğini biliyoruz. Çünkü yüzyılların e, birikimi olan, yüzyıllardan süzülerek buraya gelen, bugünlere ulaşan bu eserleri e, en uygun şekilde e, saklamak ve aktarmak da bizlerin görevi.
Evet.
Evet, sorusu olan arkadaşlarımız. Peki. Biz artık tutanakları düzenlersiniz.
Düzenledik efendim.
Düzenlediniz.
Evet.
Evet, düzenlediyseniz hatta burada varsa geri getirebiliyorsanız tutanakla. Tabii bu, evet yani bu
Müftümüzün, bakanımızın
Evet, bakalım.
biz
Şahit olarak.
yani tabii.
Biz el yazmasının hangi konuda olduğunu bilmediğimiz için Kur'an-ı Kerim el yazma diye Ama isterseniz yeni bir tutanak daha düzenleyebiliriz.
Tamam. Şöyle olur.
Düzenlerseniz.
Onu bir imzalayalım.
Şimdi tabii hayır, bunu şey yapalım.
Yeniden
Ee, yeniden düzenleyelim.
Yeniden.
Çünkü burada şöyle yazılmış. Ee, on üç sıfır dokuz iki bin on üç tarihinde milletvekili e, Profesör Doktor Yüksel Özden tarafından bir adet el yazma müzemiz müdürlüğüne teslim edilmiştir. Ben çok yeterince bilgilendirici görmedim. El yazması Kur'an-ı Kerim.
Evet, bunu bilmediğimiz için
Ve bir şu
Evet.
bilemiyoruz.
e,
Ve evet.
Basına da verilmiyor.
tefsir.
Haberimiz yok.
Ve yanında da e, tefsir olduğu tahmin edilen e, bir başka eser, iki adet eser.
Evet. Bir adet Kur'an.
İki adet eser.
Bir adet tefsir, toplam iki adet olmak üzere.
Birisi el yazması. Belki hocam hemen bakarsa fikir de verebilir. Yani şu diğer kitabın ne olduğu ile ilgili.
Hocam bakar mısınız Müftü Bey?
O şekilde düzenlersek ben öyle imzalayayım. El yazması Kur'an-ı Kerim ve yine, yine bir adet e, dini tefsir olduğu tahmin edilen eser.
Efendim bu el yazması değil. El yazması değil.
Bu el yazması.
O değil, bu el yazması.
Kur'an-ı Kerim el yazması.
Yanlış yazmasın.
Ha tabii.
Bu Osmanlıca yani bir fıkıh eseri.
Fıkıh eseri.
Evet, Osmanlıca.
Evet, basın tarihi var mı?
Ama Biz bunları inceleriz ve basına bu konuda inceledikten sonra önümüzdeki günlerde bir ön bilgi verebiliriz.
Hocam bu şu an e, müze müdürlüğüne teslim edecek.
Teslim edecek.
Evet, teslim edecek. Evet. Çünkü
çünkü Müftü Bey'le zaten
tabii tabii, siz, siz orada yapabilirsiniz.
İnceleme Birlikte açıklamada ondan sonra şey yaparız.
Evet, Bence
Çünkü Takdir edersiniz ki böylesine bir eser fark edildiği andan itibaren anında hemen gerekli yerlere teslim etmek ve o koruma altına gelmek gerekiyor.
herhangi bir tarih. Pazar salı.
Tabii.
Kur'an-ı Kerim'in zaten tarihiyle ilgili hocamla.
Evet.
Evet. Teşekkür ederiz.
Hocam tekrar böyle sarıp hani yerine koyacaksınız. Nasıl görüntü
Evet.
Yılmaz, şimdi burada bir e, tarihi bir el yazma Kur'an-ı Kerim e, bulduk. Daha doğrusu daha önce e, tespit edilmiş Sayın Vekilimiz buradalar, şey yaptılar. Şimdi onun bir Osmanlıca orada bir şey var. Onu nasıl yapabiliriz, nasıl gönderip nasıl çözebiliriz?
Emel Hanım, orada benim adımda olması yeterli mi hocanın? Yeterli.
Bir sonra zaten efendim.
Evet.
Şimdi tutanakta cami görevlisi, müftümüzün
Olsun olsun, onlar da olsun.
Bunların hepsini
Baştan
caminin bizim demirbaşımız
Tabii tabii.
Onlar isimler açılır ya. Elle de açılır.
Beraber sonra.
Çünkü bizim sorumluluğumuz olduğu için mutlaka açılmalı. Bizim elimizde tutanak Bize neye istinaden teslim ettiniz dendiği zaman
Onu, onu yeniden düzenleyelim.
Biz hiçbir şey bilmediğimiz için böyle yapalım.
Tabii tabii.
Tamam.
Şeyden böyle bir şey
Evet, onu peki, teşekkür ederim.
Arkadaşlar kolay gelsin.
İnşallah net, bilgi netleşince arkadaşlar biraz bakana, bakanı size paylaşırız.
Yüksel Kılınç Arslan hocamıza teslim ediyoruz.
Hem yazın hem imzalayın.
Şimdi burada değil. Şimdi şöyle yapalım. Bunu arkadaşlarla yani
Bence de.
Onlarla beraber yapılsın.
İmamımızın, müftümüzün, bizim nezaretimizde yoksa bizim şeyle değil. Yani teslim edilmesi.
Yani siz
Siz teslim
Yok.
Sen teslim edildi değil.
Teslim Tabii o sonrası.
Bana sonra Biz teslim ettik.
Tamam.
Peki, çok teşekkür ederim.
Peki.
İyi yolculuklar.
Kolay gelsin arkadaşlar. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Saygılar sunuyorum. Kolay gelsin.
Şey yapmak
Ben resmi çektim o zaman zaten önce de hocamın bulunmasını alacaktım.
Resimleyin bazı şeyleri.
Tamam.
Telefonda
Resimler Çektiğiniz resimleri sizden e, alabiliriz değil mi?
Adem.
Tabii onları veririz hocam da hani e, nasıl fark edildiğini, ne kadar kısa bir röportaj alsak.
İyi olur. İşte onu ben de yeni tabii oldu.
Hocam bu saat daha iyi.
Üç tane yapalım işte.
Hatta üç yapalım.
Üç tane müftülük,
Tamam, biz o işleri şey
Hocam
cami ve şey.
yapmayın.
şey yapıyorsunuz, iyi bakın hocam.
Ben sonra bakabilir miyim lütfen? Çevirebilir misin?
Yani iyi olur çünkü e, biz fazla yıpranmasını istemiyor.
Çevirebilir misin şimdi? Şeylerim var da tamam, ben bir şeye bakacağım. Bir şeyler alınmış, parçalanmış, yapıştırılmış galiba.
Yok, o parçalanmış değil. Bunlar normal içine normal herhangi bir yerden parça konmuş bu.
Kur'an-ı Kerim'den başka bir başka bir Kur'an-ı Kerim'den işte yani.
Biliyorum canım. Hayat, ben sanat tersi. Ha. Evet evet, eklemeler var.
Yani hatta onu ekle, hayır bu ekleme değil, başka bir.
Sonradan yapıştırmışlar. Bakın bir şey
Değil, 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 ekleme değil.
Bunu alabilirsiniz.
olmaz ama dinlememekte herkese saygı.
Yani bu mesela Kur'an-ı Kerim işte.
Güzel olan bu taraf.
Tabii tabii tabii. tabii.
Bir saniye.
Bunu, bunu alabilirsin.
Hocam şey yapsın, tamam hocam, şey sorun değil.
Bir, evet bence yavaş olalım.
Nasıl abi?
Yok. Ben anladım, anladım. Ben Bursa Türk İslam Eserleri Müzesi'nde araştırmacı olarak yirmi bir sene çalıştım. Onun için sakin olun. Değil mi hocam?
Tabii tabii.
Çok talimat.
El yazması Kur'an-ı Kerim.
Kapatalım.
Evet.
Efendim, konumuz, mevzumuz buydu yani. Kapatalım, götürelim.
Tamam, tamam, tamam.
Arabamız burada, resmi arabamız. Haftaya Sayın Müftüm bekliyorum.
Salı günü belli bir saatte gelelim.
O şey olmaz.
Parça.
Perşembe, Cuma
Onu da koy abi. Bir de şu parça çok önemli.
Uzman bir iki arkadaşım var.
inşallah.
Onlarla beraber.
Efendim üç buçuk ay, üç buçuk ay olmadı bile.
Peki.
Burada Kur'an gelmiş.
Peki hadi kolay gelsin arkadaşlar.
Ama uzmanlığım bu aslında.
Ee, Osmanlıcanız var mı?
Çok iyi değil.
Hocam şey yapın.
Yani ben İslam Sikke uzmanıyım aslında.
Bir sikke.
Mühürün resmini de çekin.
İslam Sikke.
Hı, sikke.
Bunları toparlıyorsun.
Türkiye'de zaten çok fazla değil.
Peki bunun için e, bunun için ahşap kutuya ihtiyaç var mı?
Onların var mı?
E vallahi çok iyi olur. Özellikle
Aslında yani e, bir ahşap kutu
efendim biz onların hepsini müzemizde hallederiz. Bizim marangozumuz var.
var.
Her türlü her şeyimiz var.
O zaman biz buradayken şey
Siz
Siz
yapalım.
rahatsız olmayın.
gidin şey yapın.
Her şeye.
Tamam mı?
Tabii.
Mühürleyin.
Yani değil mi?
Resmini çekin. Şey yapın. Ondan sonra takip edin. Hadi bakalım.
Ama heh.
Hadi kolay gelsin.
Yani herkes üstü titriyor çünkü hakikaten şey
Kolay gelsin.
Vaktiniz varsa efendim müzeye gösterebiliriz.
olamıyor. Bizim bu sabah katıldığımız törenle ilgili bir çöp atık depolama
Evet.
Çekebiliriz orada değil mi bunlar?
Sen git, nereye sen gel bizimle. Sen gel fotoğraf çek, onu çek.
Bizim daireden fotoğraf şeyimiz.